Selam arkadaşlar. Bugün bugün ormanda Jax'ı atlıyoruz şimdi, bak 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 bak. Bekle bekle bekle, ben vuracağım ben, bak şimdi. Timing'e bak benim tam bir. Aha. Aha başı. Civana başı. <laughs> Vurun beyler, çalıyoruz. Karşı ormancı şak olan vardır bir ibnelik ha, bundan çıkar bir yerden. Çıkmadı herhalde, başka bir yerden başlamış. Ben okeyim baba. Alt ormanını komple döndüm, hala piyasada yok bu şako. Aha. Aha. Kırmızı kafalı Vladimir. Tıks tıks. Hmm, hiç okey değil. Hiç okey değil. Hiç okey değil. Hiç okey değil. Zınk. Aa vurdum kafaya. Baba seni kurtarmak için her şey. Baba bunun görünmezliği daha yarım saat yok. Vur oğlum. Vur oğlum. Kapan. Ya! <laughs> Ya kapanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım. Göz göre göre. Gelsene bir tane vurayım sana. Zınk. Ölmeyeyim lan. Hadi be. Aa kuleyi öldüm, okey. Ben biliyordum öldüreceğim. Artistik kutu koymuş oraya bana. Şimdi ilk tam bu. Ayakkabıyı çektik. Muazzam başladık. Arada şey şarkı şeyi verdim. beş lira alacağım onun için. Arkadaşlar geldim. O sana girecektir. Ben de ona bak nasıl bir giriş yapıyorum şimdi. Selamünaleyküm. Zınk. Çalaman aslanım. Bu W var ya, W benim. W'yi fulluyorum. Boşa mı lan? Skorumuz üç bir iken arkadaşlar, şu an ben bu Gromp'u da çalarken sen de aşağıdan like atar mısın, afiyet olsunlar diyorum. Ve kanalımız ikinci kanal, abone olmayı unutmayalım. Herkese çok teşekkür ediyorum, iyi seyirler efendim. beş G bizim kel kafa şimdi W'sünü kullanmadı kullanmadı. Şimdi kullandı, kullanmadı. O zaman W'su yok. Hadi lan oradan lan, hızlı refleks verdi ha. E'de açtığım gibi kapatamıyorum ya. Ama şimdi bunun W'su on beş saniye desek kabaca, tamam mı? Hani mantıken orada oraya itiyor. Udutturur. Udutturur. Ayda. Adam adam. Aa bot öldü. Nasıl? Geliyorum bro. Aha nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Aa, beni kesecek. Ay beni kesecek. Aa. E atacak şimdi. At E'ni. Attın mı? Attın E'yi. Tamam ben de sana atladım. Hop. Şimdi seni laciverte boyamaz mıyım oğlum ben? Evet. Evet, evet, evet. La oğlum Şakon'un ormanı da ben çaldım ha bak. Ha yine yakalayacağım burada o çocuğu. Bakayım hatta şuraya bak, şöyle yakalamak istiyorum o çocuğu. Ha buraya tutup şu an Gromp'un da tamam mı? Gromp'un da bilerek ellemiyorum. Ama Morgana geliyor, elleyeceğim. Tuttum. Ha burada. Ha buraya atacaksın lan. Lan buraya atacaksın lan. Allah kahretmeye. Gromp'u amutladık. altı level oldum. Maviyi çaldım. Lucy sen de oynak mısın lan Ezreal kadar? Geldim. Öyle hareket yapma. Çak onu senin kafanı s**eyim ya. Gir oğlum. Şimdi gir bak, arkadan geldim. Bak arkadan geldim. At bir E atacaksın. At E ananı. Ya E atacaksın. E A. Ya vurup vurup durma senden mal değneğisin. Vuracağım kafana. Lan. Lan koridoru.
Ha bir şey yap artık, sen ne mal adamsın ya. Ya senin kap... Susam korun, bak beni deli etme. Bak beni deli etme. Vur. Vur şuna vur. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Lan sus. Verin belanı bak. Kodumun çocuğu benim. Beni cinden emandan çıkarttırma. Kör topalı seni bak. Git ağla annene de ki anne de beni neden bu kadar mal doğurdun? Neden I Q'm düşük? Yeteneksizim de. Beni sinirlendirdi iki dakikada ya. Salağı muteledim beyler, devam edelim. Arka aa çok güzel W'sunu kullandı. Aha geliyorum. Geliyorum hayatım. Geliyorum bir tanem. Ananı arvadını muazzam bir detaysın. Aha geberdi ama. Sağlık olsun. Ultiye bastım. Senin kurtuluşun yok. Senin kutuyu öldürek. Bence busun. Bence busun. Bence de busun değil mi? <laughs> Seni gidi seni. Sen vurma vurma. Senin de şimdi delirtme beyin gibi gireceğim sana da. <laughs> Yeteneksiz Vayne'ye git. Her gang kill demek. <laughs> Adamın ormanı çalmaktan adam altı level kaldı ha. Aa, cana bak. Nice nice. Ne haber lan Denyo? Busun. Sen de busun. Oğlum çok zevkliydi lan bu. Allah. Aha. Hele Azat. Azat zın. Gel Azat devam et. Bir şeycik çıkmayacak ama gidiyoruz boşmuş. Dön ya dön, nereye yakalıyorsun adamı? Aha, önüne bakmıyor lan. Lan benim ultim var oğlum. Fake'ini gönder bu şey. Fake'ini göndermedin, ciddi ciddi gerçeğini mi gönderdin? Yürek gemi. Aa bana bak, bana bana. Benim gücü gördün mü? Sen gel, sen senden işim yok. Ben çok güçlüyüm. Geri çıktım, döndüm, çıktım, döndüm. Bu adam oynuyor. Bu adam oyuncu. Ne etti lan? Ben de oyuncuyum, sen oyuncuysan. Hasar Şakir. Öl. Nasıl korkuttum? Ha anladın? dört K param var oğlum, ayağına denk al. Öl. Nasıl korkuyor? Neyse dönelim artık, bokunu çıkarmaya gerek yok. Döndüm, mahvolmuş o bu şu derken işlem tamam. Ulan oğlum o adamı orada hiç ederler lan. Araya aldılar mı tamam, bitti moruk o adam. Aha hayır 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 hayır. Canlara bak. Aa çıldıracağım. Aa şansına tüküreyim. Onu vurdum vurdum ben vurdum onu kafaya vurdum vurdum vurdum. Vurdum vurdum, nereye gitti lan o? Şerefsize bak. Aha kaçıyor. Kaçacak mısın lan? Aa. Hı. Nereye kaçar? Tahminen. Bence buraya yönelir. Gundi, Gundi, a solo ne oldu? Sola yarılmış. Anlamsız bir şekilde. Neden acaba? Yampiri kesiyor çünkü adam. Adam kuleyi savunmuyor moruk. Anlayamazsın, kaçamazsın. Aha. Vibe ne? Alacağım mı lan bu ejderi benden? Ne oldu gördün mü? Şok oldu, şok oldu. Ejder kombası. Ana adını istesem yapamam biliyor musun şu hareketi? <laughs> Hadi lan oradan. Geliyor geliyor geliyor, ultim yok, ultim yok. Ne ultisi, ne ultisi? Beyler yapıştırın. Ben, ben ne varsa basıyorum. Bu adam kasmış olabilir.
Vur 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 vur. Göreyim atladım. Aa, üst üste atladık. Tamam, benden uzaklaştılar bir. Gelin bakayım piyasaya tekrar. Ölmedik, geri geldik oğlum biz bu piyasaya. Sen öl. Buna da vurayım bir tane. Sana da vurayım. Ding. Uy. Abi muhabbete bak be. Safsızlar. Ama bir dakika, bu A P, bu da A P. Bu ipne de A P kasarsa. Ha, bu da ipne A P vuruyor azıcık. Ben bunu almam en mantıklısı olacak şu an. Hatta ayakkabıyı da değiştiririm birazdan. Adamım. Hayır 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 hayır. Ben ben varken asla. Kimse bir şey yapamaz sana. Onu bıraktım. Neden onu bıraktım? O ananı neden bırakayım ki seni? Ananı içinden geçerim içinden. Sen beni özün. Zın. Udut. Udut. Dur. O ne lan? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Heyecan yapma, korkma radar. Red Alert iki. Bir dakika, nereden ne şekilde yap? Ay, benim düşündüğümü yaptı. Sen delikanlı bir moruk. Benim düşündüğümü yapacak mısın? Zın! Yapmaz mıyım lan? Gerekirse öleceğiz ama yapacak. Vur. Vur zaten ona ben ne dedim? İntikam alacağım demedim oğlum Ezreal senden. Ha? Ha? Artist. Kime şekil koyuyorsun? Adamım sen gene mi buradasın lan? Sen gene mi buradasın lan? Sen gene mi buradasın? Ne koydum ama ne koydum? İşlemiyor işlemiyor. Vurdu vurdu. Gördün mü? Dur ananı ben ne vuruyorum asıl? Bak mütlendi, gördün mü? Ananı yardımını düşmanıma gitse sevinirdim yemin ederim. Buna gitmeyeydi keşke. Zın. Bunu da ben çalayım bari. Nasıl hoşuna gidiyor, geberdi. Udutturur udutturur. Oh, bence burada bak. Tam burada bak. Burada çıkacak karşıma. Ya basit abi bak. Anladım artık çocuğun kaçma yeri belli, tamam mı? <laughs> Nasıl heyecan yapıyor, çalaya girdi öyle ayağa dolaşıyor şerefsiz. Aman vermiyor ve aman vermiyor. Bu oyun bitmiş baba. Bu oyunu bozmuşlar. Gel gel hadi, onu attın. Bir tutuştur sana çaktım. Oo oo ho ho. A ayli ala ılılı ambraylı up zing. Arma olan biri lan, dengesizim lan. Ha? Ben de böyle oyun ne yapayım? Gel. Gel erkek. Hadi oynayın oynayın oğlum, benden oyna lan. Gel. Gel. Hala flash atarsın de. O da kalmayınca ne yapacaksın lan? İninize girdim oğlum, inine girdim inine. Sen beni kestin, ben inine girerim. Oha, içinden geçtim. Ölme lan, ölme lan, ölme lan. Aa, bunu keseyim. Dönüp bir tane koysa ölecek ha o milyon. A, ayli, ala, ulalı. B, B. Aa, onu kullandın. Şimdi ne yapacaksın? Beni mi keseceksin? Sen beni mi keseceksin? Ding, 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 ding. Sen mi keseceksin beni? Bak kaçıyormuş gibi. Hep bunlardan böyle beyler. Kaçacaksın ki. Kaçıyormuş gibi. Anladın? Ding, ding, ding. A**ına koyduğum lambayla kesiyorum ipleri. <laughs> Gel. Allah, ölüyormuşum gibi. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ama gördün mü? Çevirdik ki nasıl ding kaçıyor. Allah gel gel. Tamam, bu sefer ölürüz, kaç. Ne oluyor lan? Oğlum bensiz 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 mi bensiz mi lan? Nasıl olabilir lan? Buna flash atayım mı? Atayım anasını satayım. Ne olacak ki? Ne olacak ki? Gel ananı vuruşa bak bak bak. E skillim gelecek ki.
Q skill'im gelecek ki. Aha başka başka adam yok. Arkadaşlar yine bensiz toplanmışsınız. Yine bir toplantıya. Aa, hadi lan oradan. Zınk anan arvadını. O ne yapıyor? O yargımı dağıtıyor. O da geberdi. yirmi altı dakika yirmi beş kill, muazzam bir oyun. Ne haber lan? Aa, buna buna ne yapacağım biliyor musun? Bak şimdi. Gördün mü? <laughs> Oğlum ters psikoloji yaptım. İpnenin E atacağı tuttu. Atmaz atmaz bebeğin. Dun. Baba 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 heyecan yaptım. Bak, öleceğim sandı. Ölmem oğlum, bu çar ölmüyor. Olmadı aynen moruk. Baba baba çocuk beni deli etme. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun. Bizi mi koparıyorsun anlamıyorum ki. Vallahi bizi mi koparıyorsun anlamıyorum. Ölmüyorum oğlum işte, anlayın lan. Gel lan. Gel lan canım az, emcükle beni gel. Zung sen de gel emcükle beni. Aa! Aa! <laughs> Ya şerefsiz, öldürüyorsan öldür, öldürmüyorsan öldürme. Ne sevindiriyorsun beni? Evet arkadaşlar, sağdan dünkü videomuzda aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayalım rica ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Öpüldünüz. Bay bay.